Arkadaşlar bugün sizlerle beraber ne oynuyoruz? Gongon. Care of Gongon ne? Sadece Care of Gongon mu? Care of Gongon ne? Sadece Care of Gongon mu oynanır? Ben biliyorum da Care of Gongon ama sen anlamışsın. Tamam. Onun grafikleri güzel. Altımıza bol bol sıçabiliriz. Eyle alayım. Aynen. Şunu ver ver sandım. Şuraya açalım. Abicim, abicim. Bu top ittirmelerden çok şeyim ya. Top ittirme. Top, top. Topi top. Top. Topi top. Lollipop. Yoksa sosort. Oyuna devam etmek bu değil mi? Oyuna devam etmek. Beni bekle top. Topi top. Mopi top. Tabi tabi top Sara. Sanırsam. Allah. Hop. Hop. Bura çıkmaz sokak. Çıkmaz. Çıkmaz yola girdik arkadaşlar. Çıkmaz. Çıkmaz sokak. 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 Lan öyle değil, öyle değil. Allah.
He öyle. Orada değil. Hadi gel. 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 Buradan sonra hadi görüşürüz. Güle güle şapşik pay bay paş. Zo. Gongon abi. Gongon abi. Şşt, Gongon abi. Gongon abi ne yapıyorsun Gongon abi? Gongon. Gongon gon. Seni gongon. Gongon gongon. Gon gon gon. Gon gon. Gon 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 gon. Gon gon. Gon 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 gon. Sarı kart. Oğlum bu Garten of Banban sıfır. Garten of Banban sıfır yapmışlar adamlar. Bakın Garten of Banban sıfır tasmada kart topluyorduk. Burada da elimizde kart var. <laughs> Nasıl bir zekaya sahip? Sünger Bob Kara Pantolon, Sünger Bob Kara Pantolon, Sünger Bob Kara Pantolon. Abi! En sevdiğim bölümler. Bir saniye. Buraya böyle mi oldu? Oo! Abi altıma sıçıyordum. Bu ne? Şimdi direkt geri geri giderken ar arkamdan düşüyormuşum. Ne troll olurdu. Abi eğimi tutturmak çok zor.
Gongon? Gongon abicim. Şuraya bir basabiliyor musun? Yok Gongon abi. Şşt, Gongon. Nereye gidiyorsun? Gongon abi. Gongon. Gongon abi kapıyı aç. Gongon abi. Kırmızı kart da buraya. Benim burada bir şey mi yapmam lazım? Bura böyle açılıyor. Bir saniye ben anladım. Bura böyle açılıyor. Tamam. Oh! Ben şuraya baktım. Oyunun bug'ı sandım. Oyunun bug'ı sandım bak. Oyunun bug'ı sandım. Meğerse abi daha fazla nereye sokacağım? A a ayıptır söylemesi popona mı sokacağım kartı? Bu ne ya? Yemin ediyorum on tane kart aldık. Hop hop hop. Çok kolaymış. Abi ağzıma sıçıyor. <laughs> Ben gidiyorum gençler. Hadi bakalım. Burayı aç. Ondan mı toplayacağız? Kristal. Kristal topluyoruz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber kristal toplama videosuna hoş geldiniz. Burada sabahtan akşama kadar kristal toplayacağız. Bakalım bu video kaç izlenecek hemen? Kaç izlenir sence? Oyunumuzun, is oyunumuzun ismi arkadaşlar Kristal Bulmaca. İsterseniz kendiniz de oynayabilirsiniz. Böyle falan falan fişan falan fişan. Yok olmuyor. Bunlarda vardır diyecektim, varmış. Hala var. Şurada şurada.
Oğlum başka nerede var? Dışarıya falan mı koydular acaba? Dikkatlice bakalım da kör demesinler mesela. Ben buraları falan da bakıyorum. Burada yoktur ya. Aynen burada yok. Acaba hepsini buldum mu? Şuralara falan da bir bakalım. Tamam. Buradan gideceğim. Hadi. Tövbe yarabbim Allah, Resulallah, tövbe bismillah. Bu ne? E tamam nasıl diyor nasıl? Hayvan biraz şey var. Kamerayla Allah. Çok korktum. Koş. Müziği. Oh. Oh. Müziği. Biraz daha çalsın bu müzik. Buraya şey yapmıştık. Buradan zaten yapmıştık. Şurada işimiz bitmiyor. Ana ben bunu ilk kez gördüm. Tamam buradan geldik. Ondan sonra Gongon'un kapısı kaldı tek. Aynen çok iyi biliyorum. Burada ne var? Bir şey yok sanırsam. Abi. Abi gizli detay koymuşlar bizden. Kaçmaz. Oğlum. Buradan geldik. Buraya gelmişiz.
Oyun bitiyor sanırsam. Ne oluyor? Ne kırmızı? Allah! Tövbe yarabbim. Allah! Lan! Lan! Lan hayvan! Öküz! Allah! Ben gördüm sanırsam yeşil bir şeydi. Oyun bitti mi? Oyun bitti. Ama ben bir şey daha görmüştüm. Gameplay'de izledim ki bunun yeni şeyi de var belki. O onu da oynamamı isterseniz like atıp like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Çok hızlı bir oynayış oldu. Ve benim de yani en çok beğendiğim bu şarkı oldu yemin ediyorum. Bu şarkı gerçekten çok beğenildi. Benden tarafından beğenildi. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Bay bay.